Ey iyiliğin kaynağı ve sahibi olan Allah'ım! İyi olmam ve iyi işler yapmam için bana yardım et. Yol göster. İyiyi seçmem için irademi güçlendir. Cesaret ver. İyilikte devam etmem için sabır ve sebat ihsan et. Beni benden iyilerle karşılaştır ki bana yol göstersin ve örnek olsunlar. Ey mülkün tek ve gerçek sahibi Allah'ım! Mal ve dünya sevgisinin beni yoldan çıkarmasına, seni ve ahireti unutturmasına, kalbimi katılaştırmasına izin verme. Senin için almayı, senin için sevmeyi, senin için vermeyi, senin için vazgeçmeyi bana sevdir ve kolaylaştır. Eşlerimizi, çocuklarımızı, anne babalarımızı ve kardeşlerimizi bizim için göz aydınlığı kıl. Aramıza sevgi, saygı ve sabır koy. Nefis ve şeytanın bizi aldatıp aramızı bozmasına ve bizi birbirimize düşürmesine izin verme. Ey Rabbim! Cimrilikten, korkaklıktan, yalan ve gıybetten, haksızlık yapmaktan sana sığınıyorum. Cimrilerin, korkakların, yalancıların, gıybet edenlerin, iftiracıların, zalimlerin, bütün kötülerin kötülüklerinden beni ve ailemi, sevdiklerimi koru. Senden sağlık ve afiyet isterim. İşlerimi yapamayacak kadar güçsüz düşmekten, ibadetlerimi yerine getirmeme engel olacak hastalıklardan ve isyan ettirecek dertlerden sana sığınırım. Verdiğin hastalıkları ve sıkıntıları günahlarıma kefaret eyle. Yalnız sana tevekkül ediyor, yalnız sana güveniyor ve sana yöneliyorum. Her şeyin sonu senin dilediğin şekilde olur. Sen sonumu hayır eyle. Müslümanca yaşamayı ve Müslümanca ölmeyi diliyorum. Huzuruna peygamberinin sancağı altında varmayı nasip et. Ey bizi sınamak için hayatı ve ölümü yaratan Rabbimiz! Senden hayırlı ve sağlıklı bir hayat, hayırlı ve bereketli ömür ve hayırlı ölüm isterim. Rızana uygun bir hayat yaşamak ve huzuruna razı olduğun kullar arasında gelebilmek için bana yardım et. Ey yüceliğine sınır olmayan Rabbim! Büyüklüğün, kusursuzluğun, yüceliğin ve üstünlüğün karşısında eğiliyor ve yere kapanıyorum.
Kendini bildirdiğin kulluğunla şereflendirdiğin, hiçliğimi hissettirdiğin, rükû ve secde nimetini nasip ettiğin için sana hamdolsun. Amin.